Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte irmik helvası yapıyoruz. Malzemelerimiz iki su bardağı irmik, iki su bardağı şeker, çeyrek çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı tereyağı, iki su bardağı suyumuz var. İrmik helvamızı yapmaya başlıyoruz. Tenceremizi ocağımıza aldık. Tereyağımızı ilave ediyoruz. Sıvı yağımızı ilave ediyoruz. İrmiğimizi ilave ediyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz iki su bardağı irmiğimizi ilave ediyoruz. İrmiğimizi kısık ateşte kavuruyoruz. İrmiğimizin yanmaması için irmiğimizi sürekli karıştırıyoruz. İrmiğimizi on beş dakika kısık ateşte kavurduk. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz iki su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz irmiğimizin üzerine. İrmiğimizle şekerimizi beş dakika kadar kavuruyoruz. İrmiğimizle şekerimizi beş dakika kavurduk. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz iki su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz.
İrmiğimizin topaklanmaması için irmiğimizi karıştırıyoruz. İrmiğimiz akışkan haldeyken ocağımızın altını kapatıyoruz. Şu an helvamız akışkan halde, ocağımızın altını kapattım. Tenceremizin de kapağını kapatıyoruz. Helvamızı yirmi dakika dinlendiriyoruz. Dinlendikten sonra servis tabağımıza alıyoruz. Çorba kepçesinin içerisine streç film yerleştirdikten sonra helvamızı ilave ettim. Kepçeyi ters çevirip tabağımıza ilave ettim. İrmik helvamız bu şekli aldı. Siz isterseniz dondurma kaşığıyla da şekil verebilirsiniz. Yemek kaşığıyla da şekil verebilirsiniz. Helvamızın üzerine tarçın serpiyoruz. Evet arkadaşlar, irmik helvamızı servis tabağımıza aldık. Bugün sizlerle birlikte irmik helvası yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte yine birlikte olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.